Çok kıymetli Genel Başkanım, kıymetli milletvekilim, il başkanım. Öncelikle bizlerin acılarını paylaştınız. Antalya'mıza, Manavgat'ımıza hoş geldiniz. Size tüm Manavgat'ta hemşehrilerim, Antalyalı hemşehrilerim adına hoş geldiniz diyorum. İlginiz, alakanız, desteğiniz için çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Buyurun efendim.
Değerli başkanım, çok değerli hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, ben de en derin saygılarımı sunmak isterim. Başta Ordu Milletvekilimiz Cemal Enginyurt Bey olmak üzere il başkanımız, bütün teşkilatlarımızla hadisenin yaşandığı andan itibaren biz de yakın ilgimizi göstermeye gayret gösterdik. Öncelikle 7 can kaybımız var. Vefat edenlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Bir büyük facia yaşıyoruz. Üzüntülerimizin daha da katmerlenmemesini istiyoruz, bekliyoruz. Gönlümüz arzu eder ki merkezi hükümetiyle, Büyükşehir Belediyesi'yle, diğer belediyeleriyle, sivil toplum örgütleriyle, basınıyla, gönüllü insanlarımızla bu mücadele en az zayiatla yaşansın, geride kalsın. Bu sürecin içerisinden çıkalım. Netice itibariyle bir kriz yönetimi yapmak mecburiyetindeyiz. İmkanları, eldeki kaynakları en azami noktada ortak bir sevk ve idareyle beraber bu krizi yönetmeliyiz. Ama başından itibaren açık yürekli ifade ediyorum. Tarım Bakanı'nın çok talihsiz açıklamaları oldu. Akabinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok talihsiz açıklamaları oldu. Belediyeleri suçlamak yerine yangınla mücadele edeceğimize belediyelerle mücadele ediyoruz. Medyayla, basınla mücadele ediyoruz. Sivil toplum örgütleriyle mücadele ediyoruz. Bizim gönlümüz böyle bir acının yaşandığı noktada bir siyasi rekabet parantezine sıkıştırmak değil. İnsanlarımızın haneleri yanıyor, canları gidiyor, hatıraları gidiyor, hayvanları telef oluyor. Tabiatın memleketimize bahşettiği güzellikler yanıyor. Bir asırlar boyu, milyonlarca yılın neticesinde bir ekoloji oluşmuş. Bunu kaybediyoruz. Bu büyük üzüntüyü yaşıyoruz. Ben o açıdan özellikle değişen Büyükşehir, Bütünşehir yasasıyla beraber Büyükşehir Belediye'mizin hem yetki kapsamı hem etkinliği daha farklı bir noktada. Elbette burada çok önemli koordinasyon merkezimizde, kriz yönetim merkezimizde Sayın Başkanımızın şahsında emek veren, tüm belediye çalışanlarımıza destek veren, tüm Türkiye'nin en ücra köşesinden metropollerine, İstanbul'un Ankara'sına, İzmir'ine, komşu vilayetlerimize destek veren bütün belediyelere, sivil toplum örgütlerine, vatandaşlarımıza ben de Sizlerin huzurunda, Sayın Başkanımız huzurunda, Afet Yönetim Merkezi'nde müteşekkir olduğumuzu Demokrat Parti adına ifade etmek isteriz. Çok söylenecek söz var ama biz bugün dilimizi ısırarak bir takım sözlerimizi söylemeye gayret gösteriyoruz. Acılar yaşanıyor, acıların üzerine söylenecek sözler salim akıllı elbette söylemek durumundayız. Yığınakta yapılan hatayı onu bunu suçlayarak telafi etme imkanınız yok. Bir takım tevil götürmez zırvalıklarla bu sürecin içerisinden de kimsenin çıkabilme imkanı yok. Türkiye gibi yangın riski büyük bir alana sahip ülkede siz bakanlığın sorumluluğunu başkasına falan yöneltemeyiz. Maalesef böyle bir acıyı yaşadık. Umarım bu yaşanan felaket başta ülkeyi yönetenlerin zihninde bir büyük şuur sıçramasına vesile olsun. Bu yaşanan faciadan ders alınsın ama maalesef bizim kaderimiz yaşadıklarımızdan ders almamak. O açıdan ben tüm Antalya'mıza, özelde Manavgat'ımıza, Gündoğmuş'umuza ve tüm başta Muğla'nın Milas'ıyla, Bodrum'uyla, Marmaris'iyle yangının sürdüğü yerlerimiz var. Bir an evvel oralarda da bu yangın felaketinin kısa sürede bir adanmışlık ruhuyla, belediyeleriyle, vatandaşıyla, idaresiyle bir mücadele yürüyor. Umarız bu kısa sürede son bulur. O açıdan Sayın Başkan gerekli bilgileri bizlere de verdi. Bizler de bu bilgiler ışığında elbette sorumluluk duygusu içerisinde kamuoyuyla bütün bunları paylaşmaya gayret gösteriyoruz. Elbette siyasetin gündeminde, Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde de bütün bu yaşanan facianın ortaya çıkardığı zafiyetler, yönetim zafiyeti, bir keyfi anlayışın zafiyeti mutlaka siyasette bunun hesabını soracaktır. Millet adına soracaktır. Allah muhafaza Türkiye İzmit deprem benzeri bir deprem felaket yaşasa bugün yaşananların hangi zafiyet çerçevesinde yönetildiğini görünce ister istemez bir büyük endişeye gark oluyoruz. Endişe içerisinde sevk oluyoruz. Ben o açıdan çok da sözü uzatmak istemem. Tüm Antalya'mıza geçmiş olsun mesajımızı ifade ediyoruz. Acılarınızı paylaşıyoruz. Vefat edenlerimize rahmet diliyoruz. Umarız en kısa sürede daha fazla kayıplar vermeden bu sürecin içerisinden memleketimiz çıkar. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun Sayın Genel.